Ahmet Özhan'ın o güzel sesiyle okunan ilahinin nakaratıdır bu sözler. Yemeyenler kalır naçar, gözlerinden kanlar saçar, bu bir demdir gelir geçer, bilemezsin demedim mi diye biter. Sözler Pir Sultan Abdal'a aittir. Kıymetli okurlarım, yaklaşık 12 yıl kadar önce Olay Medya İcra Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Ali İnan'a ilk gönderdiğim yazımda beslenme bozuklukları ve bunun toplumumuzda nelere yol açabileceğini belirtmiş ve sonrasında yazılarımı yazmaya başlamıştım. 12 yıl öncesinin bazı paragraflarını, Olay Gazetesi arşivinden bu ve benzeri konuları bulabilirsiniz, sizlere aşağıda tekrar yazıyorum. Bugün o söylediklerimin hemen hepsini artık sosyal medya platformlarında büyük bir takipçi kitlesine sahip bazı hekim ve beslenme uzmanları yazıyor. Bu işin bayraktarlığını yapanların ilklerinden olmak bana gurur vermiştir. Tereyağı, mera kaynaklı etler, yumurta, şimdilerde küçük çocuklarınıza bol yedirirseniz bir yılda IQ değeri %13 artıyor deniliyor, yeşillikler, doğal kaynaklardan gelen ve okside olmamış kolesterol, katkılı gıdaların katil etkisi, D vitamini başta olmak üzere bazı vitaminler, aralıklı öğünler, omega-3 gibi bileşikler, insülin direncinin çok ciddiye alınması gereği, obezitenin en ölümcül hastalıkları yaratan sebep olduğu bu konulardan sadece bazıları. İlk yazılardan alınan birkaç başlık şöyleydi. Ancak asıl tehlike bulaşıcı olmadığı için ve bir dirhem et bin ayıp örter gibi söylemlerden, kalantır adamın göbeği olur, balkonsuz ev olmaz vesaire vesaire ile içimize işleyen, doğalmış gibi karşılanıp yadırganmayan, sadece kozmetik sorun olarak algılanan ve son yıllarda inanılmaz ölçüde artan obezite asrımızın tsunamisi olarak adlandırılmakta ve gerçekten erken öldürmektedir. Ne yazık ki bu konuda pek çalışan hekimimiz olmadığı için bilimsel olarak çalışmayanların bolluğunun doldurduğu boşluk veya hakkında kesin hüküm verecek kişilerin sayısının az olmasından dolayı bu konu ortada kalmakta ve çözümü konusunda da insanlar neye inanacaklarını bilememektedirler. İş yerinde bir saat daha fazla oturan insanların aynı iş yerinde bu bir saati ayakta veya koşturarak geçiren insanlara göre %11 daha fazla oranda öldükleri bulunmuştur. Yağ dokusundan 10 kilo veren obezlerde yüksek tansiyon %90'a yakın, felç riski %80, şeker hastalığı %83, varisler %80, karaciğer yağlanması, alkole bağlı olmayan, %90 gerilemektedir ve bunu yapan bir mucize ilaç bugüne kadar bulunamamıştır. Kalori kısıtlamasına bağlı olarak kaybedilen kiloların %50'den fazlası kaslardan gider. Kas azaldıkça yağı yakacak kitlenin de azaldığı aşikardır. Bu nedenle 160 milyondan fazla Amerikalı diyette başarısız olmaktadır. Diyet beyindeki kimyasal ileticiler ile savaşmaya yol açar ve bu savaşı kazanmak zordur.
Bunu beyin kazanacaktır. Çünkü yaratılıştan beri o sizden yiyecek ister. Bu savaştan kaçış yolları ise hem eski kiloları geri almak hem de ani canlılık veren şekerli gıdalar veya alkol, sigara, uyuşturucu gibi maddelere yönelmek olabilmektedir. Damar sertliği yapar dediğimiz tereyağı aslında içerdiği vülzen faktör ile vücutta her yere kireç oturmasını önlüyor. Özellikle menopoz dönemi sonrasında şişmanlarda meme kanseri görülme sıklığı daha da artmaktadır. Günde 2 gram civarında alınan omega-3 yağ asitlerinin meme kanseri oluşma riskini belirgin düzeyde azalttığı bilinmektedir. Eskimolar, dünyada kanserin en az görüldüğü topluluklardandır. Günlük omega-3 tüketimlerinin ortalama 10 gram olduğu bilinmektedir. Doğal kaynaklar arasında omega-3 maddesini en fazla alacağımız besin balıktır. Yumurta, tereyağı, işlenmemiş etler de bu konuda destek sağlamaktadır. Yapılan bazı çalışmalar, tarım devrimine geçilmesinin yani insanların tahıllar ile beslenmeye başlamasının ardından beyin dokularımızın küçüldüğünü açıklamaktadır. Beyin için gerekli olan bir takım protein ve vitaminlerin bu dönem ile birlikte eksik alınmaya başlandığı belirtilmektedir. Ülkemin güzel insanlarına biraz faydam olduysa onun manevi hazzı ve gururu bana yeter. Bu bilgileri sizlere ulaştırmamı sağlayan tüm olay camiasına teşekkür ediyorum. Daha birçoğu o arşivde saklı. Okumanızı öneririm kıymetli okurlarım.